1962 yılında bir Şubat Samsun'da doğmuşum. 2 yıl Samsun'da kaldıktan sonra babamın işi gereği Merzifon'un bir köyüne taşınmışız. Babam Fahri imamlık yapardı. Orada bir iki yıl kalıp sonra Merzifon'un bir köyüne, başka bir köyüne taşınmışız. Orada bir ilkokul 1-2 okumuşum. Oradan Merzifon'a taşınmışız. Merzifon'da 3. sınıfı okumuşum. Ondan sonra Merzifon'un başka bir köyüne taşınmışız. 4'ü orada okumuşum. Sonra Samsun'un Havza kazasına taşınmışız. İlkokul 5'i orada okumuşum. Bir köyünde. Ortaokulu Samsun'da, liseyi Samsun'un iç merkezinde, ortaokulu Havza'da okumuşum. Üniversitede Ankara'da okumuşum. Yani sürekli böyle bir kamyon arkasında dağları gezerek, seyrederek gezen bir insan olarak kendimi hatırlıyorum. Dolayısıyla bir çocukluğum, böyle bir hafızam, okul arkadaşlarım, öğretmenlerim, hatıralarım yok gibi bir şey yani. Böyle seyyah ve gezgin bir eğitim hayatım olmuş. Dünyada bir yolculuktur. O yolculuğa uygun bir hayat yaşamışız diyebilirim yani. Şimdi belli bir mekana bağlı olmamak, belli bir insana bağlı olmamak, bir hatırası olmamak anlamına geliyor bence. Ve bu bağımsızlık insana bağımsızlık kazandırıyor. Muhafazakar düşünce belli bir kalıba, belli bir mekana, belli bir coğrafyaya, belli bir zamana bağlanarak onun dışına bir dünya tasavvur edememektir. Bence özgür olamamaktır. Yani muhafazakar insan esir insandır. Yani özgürlüğü yoktur yani. Dolayısıyla bu kadar farklı coğrafyalarda, mekanlarda okumak, farklı hocalardan, farklı işte topluluklar içerisinde bulunmak, çok farklı arkadaşlarla beraber olmak bize çok özgür, elastik bir düşünce kazandırmıştır. Eminim böyle bir şey yani. Daha özgür düşünme, daha rahat düşünme, daha kendince kararlar alma, karar alırken, karar verirken, yargılarken herhangi bir şeye bağımlı olmama anlamına geliyor bence. Ben bunu hep hayatımda yaşamışımdır. Yani çok özgür bir düşünce yapım vardır. Çok hızlı anlarım, hızlı kavrarım, hızlı karar veririm. Çünkü öyle olmam gerekiyor, öyle yaşamışım çünkü. Ve bu özgürlüğü kendi çocuklarıma da sağladığıma inanıyorum. Yani böyle baskıcı, muhafazakar, tutucu, dikte edici bir baba olmanın dışında daha özgür davranan, daha özgür bir çocuk yetiştirmeye hayal eden ve bunu başarmaya çalışan bir insan olmuşum.
Babam da öyle bir insandı. Bizi çok özgür yetiştirdi. Çünkü kendi de öyle büyüdüğü için babacığım bizi de çok özgür yetiştirdi. Mekana, zamana, kişiye bağımlı olmamak insanı bağımsız ve özgür kılıyor. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, ben şimdi ilk öğretmen olduğumda bir Anadolu Lisesi'nde öğretmen olmuştum. O zaman Anadolu Liseleri ilkokuldan sonra alıyordu. Şimdiki gibi değil. İlkokuldan sonra doğrudan başlıyordu. Dolayısıyla ilkokuldan gelmiş öğrencilere de derse girdim. Lisede derse girdim. İmam Hatip Lisesi'nden derse girdim. Ortaokulda derse girdim. Normal lisede derse girdim. Öğretmen olmak bir hayalimizdi bizim. Şunu düşünüyorum, kendi eğitim dönemlerinde çok farklı öğretmenler gördük. Ama öğretmenleri genellikle biraz böyle baskıcı görmüşümdür. Yani dikte edici, özgürlük vermekten daha ziyade bilgi vermeyi tercih eden, işte yazdıran, dikte eden öğretmenler. Ya bence öyle olmaması lazım diye düşünürdüm. Ben öğretmen olursam öyle yapmayacağım diye düşünürdüm. Hakikaten öğretmen olmak bizi öğretici pozisyona tutmakla beraber aynı zamanda öğrenme pozisyonunda tutuyor. Ya bence öğretmenlik bir öğretme mesleği değil, öğretirken öğrenme mesleği. Hayatı öğreniyorsunuz, insanları öğreniyorsunuz, sürekli genç kalıyorsunuz. Mesela ben şimdi üniversitede hocayım, 62 yaşındayım. Ama gelen öğrenci sürekli 18 yaşında, 20 yaşında, 21 yaşında öğrenciler. Sürekli bunlara muhatap olduğunuz zaman siz de genç kalıyorsunuz. O gençlerle beraber oluyorsunuz. İnsan onunla koptuğu zaman kendi diline, kendi hayatına, kendi kurgularına mahkum kalıyor. Ama derler ki en iyi öğrenme yöntemi öğretmedir. İnsan öğretirken de öğreniyor. Mesela çocuklarımız veya öğrencilerimiz, öğretmeniz ya, benim bir şey öğrettiğim insanlar değil, aynı zamanda bir şey öğrendiğim insanlar. Ne kadar öğretiyorsam o kadar öğreniyorum. Mesela kendi öğrencilik yıllarımla şimdiki öğrencimi kıyas ediyorum. Arada nereden baksan 50 yıl var yani. Mümkün değil. Benim öğrenme tekniğim ne? Yani biz fotokopi makinesi daha yeni icat edilmişti. Ama şimdi çocuklar derslerde şeyler çekiyorlar. Ya telefonla çekip öğreniyorlar. Şimdi ben de öğreniyorum onlarla beraber. Dolayısıyla öğretmen olmak eğer gerçekten yapıyorsanız var ya, Yunus Emre'nin dediği gibi her dem taze kalmak, her dem genç kalmak ve her dem öğrenmeye devam etmek. Öğretmeye değil. Öğretmek kolay. Öğrenmek zordur. İyi bir öğretmen aslında öğrenerek öğretmendir. Şimdi bizim eğitim sistemimizin yani en büyük sorunlardan birisi siz de biliyorsunuz ve biz eğitimciler, yani bana sorsan ki en büyük sorunlardan biri nedir? Sınav sistemidir. Çünkü sınav merkezli bir eğitim sistemimiz var. İlkokula giden çocuk iyi bir ortaokula gitmek için ilkokula hazırlanmıyor. Ortaokula hazırlanıyor yıllar boyunca. Çok yanlış bir şey. Yani anı yaşamıyor çocuk. 5 yıl sonra gireceği sınavlar için hazırlanıyor. Bir facia bu. Öğrenmiyor. Her şeyi sınav için öğreniyor.
Bir şeyin gayesi kendisi olursa o şey felaket olur. Mesela yemek yemenin gayesi yemeğin kendisi olursa felaket olur. Eğitimin amacı sınav olursa felaket olur. Dolayısıyla ortaokula girmeye hazırlanıyor. Ortaokula başlar başlamaz çocuk ortaokuldaki eğitimi böyle oturup keyifle meyifle alamıyor. Lise sınavlarına girmeye çalışıyor. Çocuk zavallı liseyi başarıyor diyelim, bütün üniversite sınavlarına girmeye çalışıyor. Ve asla anı yaşamıyor. Hani diyoruz ya carpe diem, anı yaşamıyor. Hep geleceğe yaşıyor. Burada şöyle bir sorun çıkıyor. Bütün bu sınav sistemlerinde maalesef bizim bu bahsettiğimiz eski Türk edebiyatı, divan edebiyatı, klasik edebiyat dediğimiz edebiyat maalesef resmi bir söylemin kalıbı içerisinde eski sayıldığı için, dolayısıyla güncellenmediği için hep eski olarak görülüyor ve çocukların dilinde bu edebiyat şöyle. Eski edebiyattır, dili anlaşılmazdır, ağır bir dili vardır, saray edebiyatıdır, güncel değildir, şairleri para kazanmak için kasideler yazmışlardır diye asla bu edebiyatın insana, topluma, tarihe, insanlığa ne verdiğine dair her sene maalesef böyle 3-5 tane olumlu cümleyle gelemiyorlar. Niye? Çünkü sınav sistemi onlara bu bahsettiğim kalıplarda bir şey söylüyor yani. İngilizlere sordular ki Hindistan'ı mı verirsin, Shakespeare'i mi verirsiniz dediler. Dedi ki İngilizler, tabii ki Hindistan'ı veririz. Biz Hindistan'ı verirsek İngiltere gene bizim. Ama Shakespeare'i verirsek bir şeyimiz kalmaz elimizde dediler. Şimdi siz bir şaire böyle bakarsanız onun etinden, tüyünden, kılından, yününden yararlanmaya çalışırsınız. Ama siz bir şaire eski şair derseniz onu atarsınız bir köşeye. Eski zaten. Dolayısıyla çocuklarımızın gözünde her sene dikkat edin. Maalesef o büyük şairlere yakışır, o büyük intiba yok. Şöyle bir şey var hakikat. Bir metin bir şey söylemez. Bir metin çok şey söyler. Tamam. Bir metinin ağzı yoktur. Onu ben konuştururum. Şimdi ben bakıyorum işte lise yıllarında üniversitemizin çok değerli bir kütüphanesi vardı. Çok güzel bir kütüphanesi var. Ben orada Shakespeare'in bütün külliyatını okudum. Molière'i okudum. O zaman şunu fark ettim. Yani Shakespeare deyince İngilizlerin en büyük şairi, en büyük dahisi, işte en büyük İngiliz, the greatest poet falan diyorlar yani. Tamam mı? 16. yüzyıl şairi bu. Ve sürekli Shakespeare'i güncelliyorlar. Kitaplarını gençlere özgü yeniden çeviriyorlar, yeniden yazıyorlar falan. Ama biz baktık Fuzuli eski edebiyat şairi diyoruz. İşte Baki'ye klasik edebiyatı şairi diyoruz. İşte efendim Necati'ye eski şair diyoruz. Ama İngilizler eski şair demiyorlar Shakespeare'e. Fransızlar Victor Hugo'ya eski şair demiyorlar. Veya Dante İtalyanların en eski şairi, yani İtalyancanın diyelim daha doğrusu. 13. yüzyıl, ya Mevlana dönemi, kimse ona eski İtalyan şairi demiyor. En büyük İtalyan şairi diyor. Nasıl oluyor bu? Çünkü Dante'yi sürekli güncelliyorlar.
Şimdi Rollo May diye bir psikiyatrist vardır, büyük psikiyatrist. Diyor ki biz psikiyatrlar diyor, insanı anlamak için diyor kuramlar geliştiriyoruz. Bu kuramları uyguluyoruz. İnsan ruhunu, psikolojisini anlamak için. Ama zamanla bu kuramlar eskiyor. Bunlar rafa kaldırıyoruz. Bir kısmını çöpe atıyoruz. Ama diyor Rollo May, hiç kimse Dostoyevski'yi çöpe atamaz. Hiç kimse insanları klasikler kadar anlayamaz. Dolayısıyla Shakespeare insan nasıl anladıysa Fuzuli de anladı, Baki de anladı, Nabi de anladıydı. Ama siz ona eski derseniz, işte efendim köhne derseniz Fuzuli'den istifade edemezsiniz. Yaşlıların, işte ben de yaşlı sayılırım ya, yaşlıların gençlerden şikayeti evrensel bir konudur. Gençler işte cahil geliyorlar, öğrenmiyorlar, bilmiyorlar, gençlik elden gidiyor. Halbuki ben elden gitmişim de haberim yok. Gençlik elden gidiyor. Onlara suçluyorum. Yani gençliği suçlayan bir bakış bence olumlu, yapıcı, iyi bir bakış değil kardeşim. Şimdi gençleri ben gerçekten çok iyi görüyorum. Bize göre çok daha iyi <laughs> görüyorum. Daha donanımlı görüyorum, daha iyi görüyorum diyeceğim. Yani bunu demem lazım yani. Çünkü çağ değişti, teknoloji değişti, öğrenme araçları, gereçleri değişti. Ben bunu yaparken ne? Kendimle kıyaslıyorum. Ya kendinle kıyaslama. Hazreti Ali diyor ki çocuklarınıza diyor, kendi gençliğinizi, çocukluğunuzu örnek vermeyin diyor. Yani bunu yapmayın. Bizim gençlik geleceğin insanı. Ben onlara hep iyi gözle bakıyorum. Yani ne getirdiler, ne yaptılar? Şimdi bunu tartışırız, çıkamayız. Ben şuna bakıyorum. Ben bir hoca olarak 60 yaşındayım. 35 yıllık hocayım. Bu donanımla, birikimle çocuklara ne verebilirim? Ne aktarabilirim? Yani Sezai Karakoç der ki, kötü olan şeylerin kötü gitmemesi için sen ne yaptın ya? Ne yaptın diyor. Abi gençlik elden gidiyor. Tamam kardeşim, gitmemesi için sen ne yaptın ya? Ne yaptın? Öğrencilerimizin, çocuklarımızın, gençlerimizin daha iyi, mükemmel yetişmesi, daha iyi donanıma donanması için ben ne yapabilirim? Ben onun kaygısını çekeceğim. Şikayet edersen bunu yapamazsınız. Şimdi bizim inancımızda keşke yoktur biliyorsunuz. Keşke demek <laughs> Müslümana yakışmaz. Eğer bir hatan varsa ders alırsın. İyiliğin varsa sevap alırsın. Devam edersin. Tamam. Yani keşke diye bir şey yoktur yani. Şöyle bir şey var. Derler ki insan eğer anından mutsuzsa yaşadığı andan ya nostalji olarak geçmişe sığınırmış. Keşke şöyle yapsam, keşke böyle yapsam. Veya geleceğe sığınırmış, hayal kurarmış yani. Ben anımdan mutlu olduğum için şu anda ne geçmişe sığınıyorum, <laughs> ne geleceğe hayal kuruyorum. Dolayısıyla keşkeler bizi tekinsiz bırakıyor, bizi eylemsiz bırakıyor, bizi üzgün ve kırgın bırakıyor. Geçmiş geçmişte kaldı, gelecekte ne oldu belli değil. Elimizde an vardır. Ya tasavvufun dediği insan ibni vakit olursa, vaktin çocuğu olursa yaratıcı, kolaylaştırıcı, yapıcı olur. Ama geçmişteki sığınırsa, geleceğe sığınırsa kendine bir hayır olmaz. Bu yüzden geçmişten kendimizi azat edelim. Gelecekten özgür bırakalım, bugüne bakalım. Biz bugün ne yapabiliriz? Onun kaygısını çekelim. Bugünü doldurursak zaten geleceği kurtarmış oluruz.